Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için Türkiye'nin çok sevilen Kiralık Aşk dizisinin ile yıldızları parlayan Elçin Sangu ile Barış Arduç çiftinin yepyeni görüntüleri geldi. Çiftin şoplu fotoğraflarından ibaret videonu kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.